Hepiniz merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün yanımda kardeşlerim var. üç kişiyiz yani. Ee, bugün Brawl Pass açacağız. Dedim size yakında Brawl Pass kutu, e, açılımı gelecek diye. Önce şu kutuyu açalım. Baş, e, oyunun sesini kıs. otuz iki ilk başta arkadaşlar daha.
Ya.
Aksesuar çıktı ama.
Evet ya.
Ee, şimdi evet Brawl Pass'ı açalım bir an önce.
Evet.
Arkadaşlar ben dediğim gibi taktik yaptık şu anda. Eğer taktik bu videoya da elli like gelirse hala e, gösterme şansım, yani gösterebilirim size. Şimdi en başa gelelim. En baştan ilk önce Bellboy Mike alacağız. Oo, bir sürü kutu var. Arkadaşlar siz acaba önce Lou'yu mu alsak yoksa kutuları mı açsak? İlk önce kutuları açsak. Tamam.
Evet. İlk ben açacağım ha.
Evet, ilk mega kutu varmış. Aç şunu.
Bir şey yok. Canım mega olsun, seni çok seviyorum. İnşallah bir şey çıkar, amin. Ya daha demin bir şey çıktı.
Evet, şimdi büyük kutu. Ben büyük olduğum için büyük. Aa. Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar ya.
Ne çıktı?
İki tane Edgar çıktı ya.
Edgar.
Evet.
En güç puanlarından son Lou'ya ver bence.
Ya üf ya.
Aç Meriç.
Sen bas. Arkadaşlar hep beraber kutu açıyoruz şu anda. Sadece birimiz değil. elli bir çıkmıyor.
Çıkmaz.
Ya ellilerde hiç çıkmıyor da diğer altınlarda, yani yüzün üstündeyse de çıkmıyor. Ama diğer altınlarda ki çıkabiliyor bazen.
Aha. Mega kutu bu da.
Ama otuz dokuzun altında, kırkın altında
Altı.
Aha altı.
altı.
Haydi bismillah.
Altı inşallah karakter.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım ne olur karakter çıksın.
İnşallah karakter çıkar. Amin.
Hadi yok ya yeter.
Ya bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar hiçbir şey çık.
Yıldız gücü neden seviyorum?
Şu ana kadar iki kez aksesuar çıktı.
Ya ne yaptın?
Ha.
Sıra kimde? Ben açayım bir tanesini.
Aç
Aç Meriç.
Bu, bu bir şey var.
aç. kırk iki çıkmadı.
kırk iki mi çıktı? Ben görmedim. Bu da polis bir de.
kırk yedi yine çıkmadı.
Yok.
Bana çünkü
Meriç'e kırk yedi altında search çıktı.
sana söz çıkar ya, ben güven inanıyorum.
Ben bilmiyorum.
Sörf destansı olduğu için altmış iki, bazen bana altmış ikide çıkıyor.
Aha! Ya yeter oğlum, yeter ya.
Ya bu ne?
Yeter yeter.
Oğlum susun lan, videodasınız, bu kadar bağırmayın.
Üf ya. Ben, ben ne yapacağım bir tane mega kutu?
Bunu da ben açayım, ben hiç açmadım. Hop bir de headshot.
Allah'ım ya.
Bundan çıkacağını. Aa!
Oo.
Eğer şimdi bir şey çıkmazsa ağzına sıçarım oyunun.
Dur ben basacağım. Hadi bismillah. Yani arkadaşlar biliyorsunuz ben her zaman çıkarım.
Bas bas bas. Aa!
Ya yeter lan!
<laughs> Sus sus.
<laughs> Bu büyük kutuda yok be, bu bunu Umut hayır Umut atsın.
Aç Meriç.
Hiç büyük kutu açmadı bu.
Arkadaşlar bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor.
Mega kutu mu? Sıra bebe. Tamam büyük kutu bu büyük kutu.
Ya dur dur.
Kutular bitmek üzere.
Aç.
Aç. Bekleme hadi.
Ha, ben mi açayım? Bastım. Bir.
altmış üç.
Bas.
Çıkmaz zaten. Bunu ben bastım. Yine altmış iki çıkmadı.
Bir, bir tane mega. Ha, bu, bu da benim.
Ondan sonra Umut açar yani. Kendi hesabı yani. Ya arkadaşlar ya. altı yazıyor, bir şey çıkmıyor.
Saçma sapan oyun ya.
Ya saçma saçma oyun işte.
Lan susun.
Mal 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 oyun.
Lan. Düzgün konuşun.
Tamam tamam.
kırk dört. Aa ay.
Lan yeter lan!
Yeter!
Lan videodasın, sus.
Yeter ka kaç tane kutu. Allah'ım ya. Ama
kırk yedi. Aa! <laughs> Sus ne olur sus. Ne olur sus.
bir sürü.
Şimdi ana bacı sikerim ben bunu.
Sus sus sus.
Ya bir sürü bir sürü. Bunu da ben açayım.
Bas. Tamam, en azından kromatik. Arkadaşlar bitti kutular. Mega kutu var mı acaba bir tane daha? Var.
Bu da bu yanlış yap.
Umut.
Bir tane bile karakter çıkmaz mı ya?
Ay.
Ya çok yok mega kutu var ya daha.
Bitti bence.
Hayır, bir tane daha mega kutu var.
Hah, burada bir tane.
Hadi ya. Ne olur son ümidimiz.
İnşallah.
altı yazsın ve karakter çıksın.
Evet inşallah.
Ya oyun ya.
Videodan sonra ana bacı söveceğim ben bu oyunu.
En azından bir tane karakter. Arkadaşlar bunu bir su kaç tane çıktı lan? Bir dakika Lo'ya. Bir dakika kaç tane çıktı? Çok döndü lan. Bu kadar dönmüyor. Normalde. Bir dakika kaç tane çıkmış? Arkadaşlar ye altı tane çıkmış. Lo'yla beraber yedi. Yuh.
Yok. Ben ne altı tane bile aksesuar çıkmıyor. Yok yani.
Arkadaşlar iki kez altı yazdı, bir şey çıkmadı. Mega ay, büyük kutudan dört kez çıktı, bir şey çıkmadı. Neyse son olarak şunları verelim.
Bu oyunu
Başka karakteri de verebilirsiniz kesin.
Allah. Ya taraya ben bu loa verek.
Mate sus.
Loa.
Sıfır kupa max. <laughs>
Şimdi var ya ben bu oyuna bir
Umutsuz.
Ya nasıl çıkar bütün kutulardan? He, altı tane aksesuar ne ya? Altı tane aksesuar ne? Yok.
Yıldız gücü de çıktı abi.
Tamam. Ama çok çok, çok şey çıktı.
Arkadaşlar Brawl Pass'te üç üstte hiçbir zaman karakter vermiyor. Ben üç kez dört kez falan açtım. Hiçbir şey vermedi Brawl Pass tarafından. Yani üst tarafından vermediği için yani ben bilmiyorum, aksesuar yıldız gücü falan ve çıkabiliyor ama kesinlikle hiç karakter çıkmadı.
Evet ya. Keşke bir tane karakter çıksaydı. Bir tane karakter çıksa ne olacak?
İlk açtığımız kutuda daha otuz iki, şey, otuz iki yazmış, bir şey çıkmadı ya.
Evet ya. Keşke bir tane karakter çıksaydı bari.
Evet, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Bu arada bir dakika gösterelim.
Bekle, kaç altın var? altı bin kırk sekiz.
Kaç tane bakalım kaç seviye var.
Kaç seviye oldu? beş seviye, beş altı seviye olur herhalde. Olmadı. altı, yedi.
yedi.
<laughs> Dur bir dakika şimdi çık şuradan. Ee, hangilerine çıktığını gösterelim arkadaşlar. İlk olarak B'ye çıkmış aksesuar.
Haydi kola.
Ee,
İlk seviye çıktı.
Karla çıkmış.
ya hangisi Karla çıktı. iki oldu.
Brock'a çıktı.
Brock çıktı.
üç
Ve Shelly'e iki, iki yıldız gücü çıkmış.
dört beş. Bir tane önceden mi vardı bilmiyorum.
İkisi de yoktu bunların.
İkisi de yeni işte. Evet arkadaşlar bugün bir dakika. Gir bakayım mağazaya.
Niye?
Neyse ya. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı, bu ne ya? Hepsi aksesuar yıldız gücü.
Geri zekalı mısın sen? Niye git ya?
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, şansımıza bir şey çıkmadı. altı tane aksesuar yıldız gücü, bir tane de low. Hoşça kalın, bay bay.